Sevgili seyirciler, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizi Koruma Eylem Planı Koordinasyon Kurulu toplantısı sonrasında eylem planına ilişkin açıklamalar yaptı. Canlı olarak getirdik ekranlarınıza. Şimdi sıcak haberde gelişmeleri aktarmak üzere huzurlarınızdayız efendim. Gelişmelerle başlayalım. Sıcak gelişmeler var bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'ın işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ'a tarihi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Fuzuli'yi ziyaret etti öncelikle. Sonrasında da şu dakikalarda tarihi şehir Şuşa'da Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte geziyor sevgili seyirciler. Ortak basın toplantısı da düzenlendi. Çok önemli mesajlar verildi Şuşa'dan. Şimdi o detayları alacağız. Hepsini alacağız. Nurgül Dönmez karşımızda. Özellikle Şuşa beyannamesi son derece kritikti. Dünyaya verilen mesajlar da önemliydi. Ama orada yaptığı tabii ki gezi programına dair de ayrıntıları senden dinleyelim Nurgül Dönmez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan ziyareti çok boyutlu bir ziyaret. Öncelikle tabii ki Şuşa'ya bir devlet başkanının işgalden kurtulduktan sonra gelmiş olması çok anlamlı. Özellikle Azerbaycanlılar için bu nokta çok önemliydi. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da burada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından ilgiyle karşılandı ve yakından ilgilendi. Tabii ki uzun bir karayoluyla geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fuzuli'de buluştu iki liderler. Orada da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bölgeyi tanıttı, bilgi verdi bölge hakkında. Sonraki yolculuklarını da birlikte yaptılar. Kendilerine eşleri de eşlik etti. Şuşa Azerbaycan'ın kadim şehri, Karabağ'ın en önemli tarih ve kültür şehri. O anlamda Azerbaycanlıların gönlünde de ayrı bir yeri var. Ve tabii ki İkinci Karabağ Savaşı'nın da bu zaferde önemli noktalarından biriydi. İşte buradan iki liderin, iki devlet başkanının verdiği mesajlar da çok önemli oldu. Mesajların yanında atılan imzalar da çok önemliydi. Öncelikle Şuşa Beyannamesi imzalandı. Bu ziyaretin en önemli verimli noktası bu oldu. Atılan adımların en önemlisi buydu. Bu Şuşa Beyannamesi nedir diye bakacak olursak bu beyannamenin anlamı şudur. İki ülke arasında bundan sonra izlenecek yol haritası belirlenmiş oldu. Beyannamede birçok başlık var tabii ki. Ekonomiden terörle mücadeleye kadar, güvenliğe kadar çok sayıda başlık var. Ancak en çok dikkat çeken unsurlardan biri tabii ki güvenlik konusuydu. İşte yakın zamanda bunun örneği Azerbaycan'da yaşandı. İşgal edildi topraklarının %20'si. Başka üçüncü ülkeler tarafından herhangi bir taraf ülkeye, bir topraklarının bütünlüğüne, bağımsızlığına bir saldırı olması halinde Birleşmiş Milletler şartları çerçevesinde ortak hareket edilmeye ve birbirine destek olacaklar. Yine Birleşmiş Milletler şartları çerçevesinde. Bu önemli bir noktaydı. Yani her iki ülkeden birine üçüncü taraf ülkelerden bir saldırı olduğunda bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne yine uluslararası hukukun el verdiği ölçüde birlikte hareket edilecek. Güvenlik konseylerinin düzenli toplantılar gerçekleştirmesi hedefleniyor belirli periyotlarda. Bu da önemli bir başlık. Diğer yandan iki ülkenin ordusunun modernizasyonu konusunda ortak hareket etme noktasında da yine anlaştılar. Bir diğer noktada terörle mücadele, uyuşturucu kaçakçılığı, kara para gibi konularında da yine iki ülkenin birlikte hareket edilmesi önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şuşa beyannamesini imzalarken sonra biz basın mensuplarına yaptığı açıklamada buraya bir de müjde verdi. Türkiye'nin Şuşa'da konsolosluk açacağını belirtti. Bu da önemli bir mesajdı. Liderler şu anda Şuşa'dalar. Tarihi bölgelerini gezdiler. Belirttiğimiz gibi Şuşa kadim bir şehir. Atlarıyla, şairleriyle, yazarlarıyla, doğasıyla bilinen bir şehir. Ancak 28 yıl Ermenistan işgali altında kaldığı için şehir harap olmuş durumdaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev eşleriyle birlikte şehri gezdiler, bölgeyi incelediler ve şu sıralarda da liderler birlikte yemek yiyorlar ve Şuşa ziyaretlerini de tamamlamak üzereler. İlerleyen saatlerde de yine önlerinde 5 saatlik bir kara yolculuğu olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii ki bu açıklamalarını yaparken de beyannameye vurgu yaptı, ziyaretine vurgu yaptı ve dedi ki tarihi bir adım attık iki ülke arasında. İsterseniz şimdi o açıklamaları getirelim ekrana. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerine kulak verelim.
Bugün değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi özellikle tek millet, iki devlet temelinde yükselttiğimiz ilişkilerimizi daha da ileriye taşıyacak yeni bir tarihi adımı attık. 11 A4 sayfası bu beyanname Şuşa'da bugün hayatiyet kazanıyor. Bu çok çok önemli. Türkiye olarak kadim şehir Şuşa'da en kısa sürede inşallah bir başkonsolosluk açmayı planlıyoruz. Azerbaycan'ın Güney Zengezur Koridoru projesini çok önemli görüyor ve onu da destekliyoruz. Bu projenin hayata geçirilmesiyle doğudan batıya herkesin istifade edebileceği yeni bir ortak koridor açılacaktır. Savunma sanayi alanındaki ilişkilerimizi teknoloji transferi ve ortak üretim projeleriyle daha da tahkim ediyoruz. Bu farklı gelişmeyle birlikte de Sürekli olarak bir pazar değil, aynı zamanda Azerbaycan bu işlerde bir üretim merkezi olma imkanını da yakalayacaktır. Bizim gücümüz Azerbaycan'ın gücü, Azerbaycan'ın gücü de bizim gücümüzdür.